Merhabalar arkadaşlar, ben Mustafa Gökçe. Bu dersimizde Python'daki dosya işlemlerini öğreneceğiz. Python ile istediğiniz herhangi bir dosyanın içeriğini okuyabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir dosyaya içerik yazabilirsiniz veya ekleyebilirsiniz. Öncelikle dosyadan içerik okuma işlemine bakalım. Ben buraya örnek bir dosya oluşturdum ve içerisine örnek birkaç yazı yazdım. Şimdi kodumda bu yazılara erişmeye çalışalım. Öncelikle bir değişken oluşturuyorum ve buna dosya adını veriyorum. Ve bunu open fonksiyonuna atıyorum. Open fonksiyonu ile Python'da bir dosyayı okuma veya yazma modunda açabilirsiniz. Okuma modunda açmak için iki adet argüman gerekli. İlk argüman okumak istediğiniz dosyanın ismi ve uzantısının karakter dizisi şeklindeki hali. Diğer argüman da bir karakter dizisi ve bu dosyayı hangi modda açacağınızı belirlemekte. Buradaki R read'den gel gelmekte. Yani bu dosyayı okuma modunda aç. Öncelikle okuma okumak istediğim dosyayı aç, yazıyorum. Dosyanın adını ve uzantısını karakter dizisi şeklinde yazdım. Sonrasında ise bu dosyayı okuma modunda aç, açtığımı belirtiyorum. Dosya açılır şeklinde dokümante ettim. Sonra ise içerik adında bir değişken oluşturuyorum ve dosya nokta read diyorum. Dosyanın içeriği alınır. Sonrasında ise dosya nokta close diyerek dosya kapatılır. Dosyada yapmak istediğiniz işlemleri yaptıktan hemen sonra bu dosyayı kapatmanızı öneririm. Şimdi ise ekrana içeriği yazdıralım. Gördüğünüz üzere dosyam başarılı bir şekilde okundu ve içerik ekrana yazdırıldı. Read fonksiyonu aslında bir adet argüman almakta fakat boş bıraksanız da çalışmakta. Eğer boş bırakırsanız dosyanın tüm içeriği alınır. Fakat buraya bir tam sayı değeri girerseniz o tam sayı değeri kadar karakteri de alabilirsiniz. Örneğin ilk on karakteri almak istediğimi düşünelim. İlk on karakter de merhabalar olduğu için sadece ekrana merhabalar yazdırıldı ve aslında bu içerik adındaki değişkene de sadece ilk on karakter atandı. Bu şekilde başarı, başarılı bir şekilde dosyadan içerik aldık, okuduk ve ekrana yazdırdık.
Bunları çoklu yorum satırına aldım. Şimdi ise dosyaya içerik yazma ve ekleme işlemine bakalım. Yine dosya içerik okumaya benzer bir şekilde değişkenimize open fonksiyonunu atıyoruz. Yine iki adet argüman alıyor bu open fonksiyonu. İlk argüman yine aynı şekilde dosyanın ismi ve uzantısını içeren bir karakter dizisi. Diğer karakter dizisinde ise A harfi bulunmakta. A harfi de İngilizce'deki append'ten, yani sonuna eklemekten gelmekte. Eğer bu şekilde dosyanızı açarsanız dosyanın sonuna bir e, karakter dizisi ekleyebilirsiniz. Fakat eğer dosyayı W yani write ile açarsanız dosyanın içeriği tamamen silinir ve sadece sizin yazdığınız değerler dosyaya eklenir. Öncelikle append'e bakalım. Yine dosyamı dosya eşittir open fonksiyonu ile açıyorum. Dosyamın ismini örneğin yazdır nokta text olarak belirledim ve bunu append modunda, yani ekleme modunda açtım. Sonrasında ise dosya nokta write ile dosyanın içerisine göndermek istediğim karakter dizisini yazıyorum. Örneğin merhaba yazdım. Tabii ki kodumu dokümante etmeyi de unutmuyorum. Öncelikle dosya açılır. Sonrasında ise içerik dosyaya yazdırılır. Sonrasında ise dosya nokta close diyerek dosya kapatılır. İsterseniz bu kodumu hemen çalıştırayım. Gördüğünüz üzere burada yazdır nokta text adında bir dosya belirdi. Ve bu dosyaya baktığımda içerisinde yazdırmak istediğim karakter dizisi başarılı bir şekilde yazdırılmış olarak görmekteyim. Kodumu eğer tekrar çalıştıracak olursam bu dosyaya tekrar geldiğimde gördüğünüz üzere bir daha merhaba yazısı yazdırıldı. Kodumu kaç kere yazdırırsam yazdırayım sürekli dosyanın sonuna istediğim değerler eklenecektir. Gördüğünüz üzere bir adet daha merhaba bu dosyanın içerisine yazdırıldı. Fakat write komutu bundan biraz daha farklı çalışmakta. Write komutun ile bir dosyayı açtığınız anda ve bu dosyaya bir şey yazdırdığınız anda önceki tüm değerler silinir ve sadece bu dosyanın içerisine sizin yazdırmak istediğiniz şeyler yazdırılır. Örneğin selam yazdırmak istediğimi düşünelim. Kodu çalıştırdığımda ve kod kodun çalışması tamamlandığında bu dosyaya geldiğimde gördüğünüz üzere önceki tüm değerler silindi Ve ekrana, daha doğrusu bu dosyanın içerisine sadece selam yazdırıldı. Bunu değiştirecek olursam, örneğin hoşça kalın yazdıracak olursam, kodumu çalıştırdım ve tekrar dosyaya geldiğimde gördüğünüz üzere bir önceki değerler silindi ve şu an dosyaya yazdırmak istediğim değer yazdırıldı. Python'da ki dosyadan içerik okuma, dosyaya içerik yazma ve ekleme bu şekilde yapılmakta. Bu dersimiz burada tamamlanmıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.